Ülkücüler, milli görüşçüler, akçılar, her birinizi selamların en güzeli Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyorum. Bugün bu meydanda sizleri görünce 100 yıl evvel atalarımız 250 kilo bombayı tek başına sırtına alarak Ya Allah Bismillah diyerek Çanakkale geçilmez dediğinden Bizans'ın torunlarının denizin dibine gömdüğü gibi bir gün sizler de yedili maşayı sandığın dibine gömdüğünüz için sizlere teşekkür ediyorum. Yeniden 13. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dediğiniz için, hizmet dediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamun Aleyküm diyorum.